Kilidin ortasına mı gelecek diyorsun acaba? En önde kalmayacak mı? Hadi öyle deneyelim. Şöyle kalacak yani. Böyle mi diyorsun? O zaman şöyle olacak. Bu da böyle olacak. Böyle olacak o zaman. Sıra yanlış, evet. Bir aşağı alacağız herhalde. Bunu da sallayarak bulduk o zaman. Tamam böyleymiş, Allah kahretmesin. Bir satır aşağı yapacakmışız, tamam. Hadi Allah'ını seversen. Bunun için mi uğraştık gerçekten? Bu kadar gizemi, bu kadar şeyi. Oğlum bir tane yanına insan. Ben de bir şey çıkacağız herhalde. Kanatlanacağız falan, uçacağız. Bir tane fener için miydi bu ya? Gözünüzü seveyim. Vallahi. Ve en azından bir silah milah bir şey çıksın. Lan bu ceset burada yoktu. Aa kayıp, bir dakika. Oyunun girişindeki ilanda vardı ya. Hatırlıyorsunuz kayıp. Beyaz tişört, kırmızı şort, kırmızı konversi falan var dedi. Ayak sneakers'ı. Aa kayıp çocuk bu. 15 yaşında. Erkek. Kayıp demek ki burada. Oğlum burası bizim dedemizin evi. Burası kan dolmuş. Adam burada yemek yiyordu. Kapı arkamıza kapandı. F. Bu ne lan, sorgu odası gibi. Aha. Halat var burada. Kendimiz basacağız. Aa çıkamıyorum. Kısıldık içeride. Gardiyan. Ah. Lan. Aa gömdüm onu şeye diyor. Duymadın mı diyor. Oğlum adam duymadım, bir dakika. Aç kapıyı. Sese doğru gel diyor. Duymuyor. Aha. Tamam geliyorum geliyorum.
O kadar da korkutucu değil aslında. Öyle ki sadece bir kovalama falan bir şey yok ya. Hani hiçbir şeyden kaçmadık ki biz. Outlast'te mesela kaçıyorduk falan ya. Bunda bir kovalamacaya girmedik. Abi çıkalım şuradan hadi artık ya. Lütfen şu lanet apartmandan çıkalım paşam. Burası hala kilitli değil mi? Closed diyor. Burayı da açmamız lazım. Aa, ışığı sevmez diyor. Devden bahsediyor galiba. <sighs> Tamam, ışığı sevmez. Sese git diyor da sesi. Ulan ben ne olmuşum böyle? Biz bu muyuz şimdi? Aha, bebek de değişmiş. Oğlum çok çirkin olmuşum ben. Bir dakika. Işığı kapatıp mı sese dinleyeceğiz? Işığı kapatıp sese gideceğiz herhalde. Ay Allah kahretsin ya. Oo, leş gibi ceset kokuyor diyor bu oda. Ceset mi var lan bu odada? Oğlum odada ben varım. Demek ki biz kokuyoruz. Dur bir saniye. Kapatalım ışığı o zaman. Madem ışığı sevmiyor. Sese gel. Dev bence bizi gördüyse saldırmaz şu an bu sıfatla bize.
Ne bu? Bir tane parmak, bir tane göz, 4 tane diş getir diyor. Vereyim diyor anahtarı sana. Adamı oğlum duvara gömmüş harbiden lan. Bir dakika. Bir göz, bir parmak, 4 tane diş mi istiyor? B, 2, 4, 6 tane mi diş istiyor bir şey? Bir dakika, bunların hepsi şeyde vardı, fırında vardı hatırladığım kadarıyla. Parmak. Kulak var burada. Bu bozulmuş bir şey. Burada hiçbir şey yok. Kırmızı şortliden, evet, kırmızı şortli'de gidelim. Tamam, bir saniye dur. Bu resim daha gittikçe kararıyor yalnız, kızarıyor yani. Renk değiştiriyor daha doğrusu. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Parmağı ver hocam buna. Vermiyor galiba. Dur bakalım. Cesede gidiyorum şimdi. Zincirlenmiş bu oda. Gözünü mü alacağım? Aa. Aa. O neredeydi lan o şey? O pens neredeydi? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neredeydi o ya? Kerpeten mi işte artık, neyse. Bir dakika. Burada mıydı? Buradaydı galiba. Ha, şurada. Tamam. Dur dur, söküyorum onu şimdi ben, merak etmeyin. Dişlerini söküyoruz. 6 tane aldık hepsini. Bir de bize bunun gözü lazım da gözü kalmamış ki bunun.
Resim buraya gelmiş. Bir dakika. Parmak tamam, dişler tamam. Sadece göz kaldı arkadaşlar. Bir dakika. Göz, bebeğin gözünü alsak. Odaya giremiyoruz ki. Oğlum demin burada resim asılıydı lan. Ben mi yanlış gördüm? Bence o gözü de şununla çıkaracağız. Şunu alarak çıkaracağız da. Şunu kullanacağız. Ne diyorsunuz? Ama gözü neyden çıkaracağız? Kendi gözümüzle çıkarabiliriz bu arada gerçekten şu an. Burası niye kilitli abi? Ben saklanacağım bir yer, alanım vardı benim orada ya. Göz de acaba burada bir yerde mi? Şu odaya tekrar girelim. Oğlum oda değişmiş gibi lan. Bu oda genişlemiş. Kayboldum bu arada. Nereye gidiyorum ben şu an? Abi. Çözüyoruz gerçekten bu oyunu ya. Tamam. Orayı açacağız galiba değil mi? Şurayı açacağız. Dur bir dakika. Gidiyorum gidiyorum. Şurayı açacağız sanırım. Bu ne lan? Huh! O bebek ağlaması ne şimdi? Bebek nereden çıktı ha? Bebeğin gözün... Kan damlıyor burada. Lan bu oyuncak bebek mi ağlıyor yoksa? Sana hı! Manyağa bak. <laughs> Yürü git oğlum buradan. Tatlı tatlı ağlıyordu, yanına geldikçe hı olmaya <laughs> başladı. Ver lan gözünü. Ver gözünü. Bebeğin gözü kanadı abi, gözünü çıkardık. Tamam arkadaşlar, kolaydı bu arada.
Oğlum bir saniye durun ya. Bak nerede olduğunu unuttum. Hı, tamam. Her şey okey. Hadi bakalım. Diyor ki karanlıkta çok güçlü. Bütün odadaki ışıkları yakınca daha da zayıflayacak ve böylelikle dışarı çıkabileceksin. Bu tavanın altındaki kutudaki anahtar diyor. Ne anahtarı şimdi bu? Şimdi ışıkla zayıflıyormuş bu. Neye zayıflıyor ki ışıkla zayıflayan ne? Dev mi acaba? Anahtarı aldık şimdi arkadaşlar. Anahtar okey.